Game of Thrones dizisi ve onun uyarlandığı asıl kaynak Buz ve Ateşin Şarkısı kitap serisinin hemen başında dikkatimizi çeken ve hikayesi pek uzun sürmese de akıllarda yer edinen bir karakter var: Eddard Ned Stark. Belki de bu inanılmaz seride pek çok şeyin düğümlendiği adam o. Ölümünden sonra bile etkisi devam eden bir savaşçı. George R R Martin'in epik fantazisinin ilk baş karakteri. Stark hanesinin tepesi ve Kuzey'in Lordu neden bu kadar sevildi? Kimdir bu Ned Stark? Ned Stark, Kuzey'in muhafızı ve Winterfell'ın Lordu Rickard Stark'ın ikinci oğludur. Lord Rickard, Deli Kral ikinci Aerys Targaryen'e Kuzey'in muhafızı olarak hizmet ederken varisi, Eddard'ın abisi olan Brandon'dır. Bunun dışında Ned'in Lyanna adında küçük bir kız kardeşi ve Benjen adında küçük erkek kardeşi vardır. Ned Stark, vadinin lordu olan Jon Arryn'in yanında yetişmiş ve onun vasiliği altında büyümüştür. Aynı zamanda bu süreçte Jon Arryn'in diğer vasisi olan Robert Baratheon'la da yakın dost olmuştur. Robert'ın isyanını tetikleyen olaylardan biri olarak Deli Kral Aerys, Rickard ve Brandon Stark'ı idam ettirince Eddard Stark, Stark hanesinin başı ve Kış Yarı'nın lordu olur. Deli Kral'ın Ned ve Robert'ın kellesini de istemesiyle savaş kaçınılmaz hale gelir. İsyan sırasında Ned'in kız kardeşi ve Robert'ın nişanlısı Lyanna'nın Rhaegar Targaryen tarafından kaçırıldığının ileri sürülmesi de Game of Thrones'un en önemli olayları arasında yer alır ve isyanın bir diğer nedenini oluşturur. Tabii ki buradaki olaylar inanılmaz detaylı. O yüzden özet geçiyoruz. Sonuç olarak isyan sona erdiğinde Robert Baratheon demir tahta otururken Ned Stark da evine, Kış Yarı'na Kuzey'in lordu olarak geri döner. Ned, nehir topraklarının hakimi Tully hanesinden Catelyn Tully ile evlenmiştir ve beş çocukları olmuştur. Robb, Sansa, Arya, Bran ve Rickon. Ayrıca Ned'in Jon Snow adında gayrimeşru bir oğlu olduğu bilinir. Ancak bu bilgi pek çok kişi için hayret vericidir. Çünkü Ned Stark dürüstlüğü ve onuruyla tanınır. Zaten serinin ilerisinde Jon Snow'la ilgili başka bilgileri de öğreniriz. Ancak şu an bunlara değinmeye gerek yok. Sessiz Kurt lakabıyla bilinen Ned'in soğuk bir yapısı vardır. Kuzey gibi soğuk olmasının yanında metanetli, saygılı ve onurlu olması da onun kuzeyin değerlerini temsil ettiği gerçeğini gösterir. Ned Stark taht oyunları arasındaki saf adam gibi dolaşır. O bir yöneticiden çok askerdir ve politik durumların hepsinde açık ve dürüst davranmış olması sonunu hazırlayacaktır. Ned Stark aslında okuyucu ve izleyicinin olduğu noktayı temsil eder. George R R Martin'in gaddar dünyasının farkında olmayan bizler, dizinin başında kararlarımızı Ned gibi veririz ve sonuçlarına katlanırız. Bu dünyanın adil olmadığının ve entrikalarla dolu olduğunun hatırlatıcısı Ned Stark'tır. Bu yüzden hem okuyucu ve izleyiciyle bağ kurması kolaydır hem de etkisi her daim hissedilir. İsyandan yıllar sonra Jon Arryn'in ölmesi ve Ned'in yeni kral eli olarak atanmasıyla ana hikaye başlar. Kızları Arya ve Sansa ile King's Landing'e gitmek zorunda kalan Ned, kendini entrikaların göbeğinde bulur ve öğrenmemesi gereken sırları öğrenir. Lannister'ları kendine düşman edinen Ned, Robert'ın ölümünün ardından meşru varisi Robert'ın varisi Stannis Baratheon olarak açıklayınca ihanetle suçlanır ve yargılanarak idam edilir. Ned'in ölümü ise Westeros'ta çok daha büyük bir kargaşanın habercisidir. Dizide Sean Bean tarafından canlandırılan karakter Westeros'un karmaşık dünyasında onurunun her zaman kolay bir yol olmadığını ama her zaman saygı duyulması gereken bir değer olduğunu gösteren bir semboldür. Bu yüzden de izleyici ve okuyucuların gönlünde taht kurmuştur. Buz ve Ateşin Şarkısı evreninde siz hangi karakterleri merak ediyorsunuz ve hangi hanenin tarafındasınız yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da hatırlatalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.